Ramazan ayında kilo vermenin sırlarını anlatan diyetisyen Gamze Çelik, Ramazan'da kilo verdirecek beslenme önerilerini sıraladı. Ramazan ayında hem oruç tutup hem de dengeli beslenerek kilo vermenin sırrını diyetisyen Gamze Çelik anlattı.
Güçlendirmek ve çok fazla problem yaşamamak adına sağlık anlamında
Ramazan ayında asla öğün atlanmaması gerektiğini vurgulayan diyetisyen Çelik, kilo verdirecek beslenme düzeninin iki ana ve bir ara öğünden oluştuğunu söyledi.
Ramazan'la birlikte bağışıklık sistemini güçlendirmek ve çok fazla problem yaşamamak adına sağlık anlamında yeterli ve dengeli beslenme bizler için çok çok önemli her zamanki gibi. Öğün sayısının azalmasıyla birlikte metabolizma hızımız yavaşlamakta ve kabızlık problemi büyük bir sorun haline gelmektedir. Öğün sayımızı şu şekilde düzenlememiz gerekiyor. 2 ana ve 1 ara öğün olmak üzere düzenleyip bazı kriterlere dikkat etmemiz lazım. Bu süreçte 3 önemli dikkat edilmesi gereken husus ve kriterlerimiz mevcut. Birincisi sahur kısmı. Sahur kahvaltı gibi düşünülmeli ve mutlaka sahurda sağlıklı, proteinden zengin, yeterli ve dengeli gıdalar tüketilmelidir. Mesela süt, yoğurt, kefir, ayran, yumurta gibi besinleri, protein ağırlıklı besinleri mutlaka eklememiz gerekiyor. Sahurda dikkat edilmesi gereken bir husus daha şu şekilde. Çok fazla tuzlu ve yağlı gıdaları tüketmememiz, hani susamamak açısından çok çok önemli. İftar kısmını bir bardak su veya hurmayla başlangıç yapıp orucumuzu açıp arkasından hafif bir kahvaltı tabağı veya hafif bir çorbayla başlangıç yapıp bir 15-20 dakika beklememiz gerekiyor. Bu kısım oldukça önemli. Sonra ana yemeğe geçmemiz lazım. Bu beklemedeki amaç şudur. Beyne doydum uyarısı 15-20 dakikadan sonra iletildiği için bu bekleme kısmı bizler için oldukça önemli.
Ramazan'da vatandaşların yağdan vererek vücutta kas artışı sağlayabileceğine dikkat çeken Çelik, Ramazan ayında bağışıklık sistemini güçlendirmek ve sağlık anlamında problem yaşamamak için yeterli ve dengeli beslenmenin çok önemli olduğunun altını çizdi.
Öğün atlama ve bu besinlerdeki öğün sayısının azalmasıyla ve hareketsizlikle birlikte çok fazla kabızlık problemi ortaya çıkabiliyor. Onun için hiçbir şekilde 2 ana ve 1 ara öğün olmak üzere en azından Ramazan'da da 2 ana ve 1 ara öğünü mutlaka önermekteyim. Onun dışında biraz iftarla sahur arasında mutlaka her zamanki gibi 2,5-3 litreye yakın su tüketmemiz gerekiyor. Ve iftar sonrası belli bir yemek düzeninden ve zaman diliminden sonra mutlaka yarım saat 40 dakika hafif egzersiz veya yürüyüşler mutlaka yapılabilir. Çok fazla ağır egzersizler önermiyorum çünkü insanların kronik rahatsızlıkları olabilir.
Hafif pasif egzersizler, yarım saat yürüyüş, iftardan belli bir süre geçtikten sonra, hemen sonrasında değil, en azından bir yarım saat, bir saat sonra gibi mutlaka düzenli bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ve iftarla sahur arasında mutlaka 2,5-3 litreye yakın su tüketmemiz gerekiyor. Amacımız yağdan verip kas artışını sağlamak. Bunu da ancak öğün sayısını atlamadan, düzenli bol protein alarak ve güzelce egzersizimizi yaparak mümkün hale getirebiliriz. Son ara öğünümüzde mutlaka ben meyve, mesela tarçınlı yoğurt, üzerine meyve veya yanında meyve, tatlı krizlerini önlemek adına iftar sonrası mutlaka önermekteyim. Çok fazla ağır hamurlu tatlılar önermiyorum.